İnsanlık tarihine baktığımızda zaman zaman kitap yakma girişimlerinin söz konusu olduğunu görmekteyiz. Bir acizlik ve düşmanlık göstergesi olarak kitap yakma vakaları, özellikle Kur'an-ı Kerim'i yakma vakaları son zamanlarda artış göstermektedir. Söz konusu Kur'an-ı Kerim olunca elbette ki bu bir şahsi İslamofobiden ziyade artık bir devlet İslamofobisi halini almıştır. Bu durum kesinlikle ifade özgürlüğü diye adlandırılamaz. Batı bunu zaman zaman yapıyor ve kafir küfrünü izhar ediyor. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'e inanan, ona gönül veren birisi olarak bizlerin de üzerine bazı vazifeler düşmektedir tabii ki. Öncelikle siyasi anlamda kınamanın da ötesine geçilerek bazı somut adımların atılması gerekiyor. Bizler de Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek, öğreterek ve Kur'an'ın ahkamıyla eskisinden daha fazla amel ederek Kur'an-ı Kerim'imize ve kitabımıza sahip çıkmalıyız. Evimizden, kendimizden ve ailemizden başlamak suretiyle Kur'an'ın rehber edinilmesi için ve ahkamıyla amel edilmesi için eskisinden daha fazla çaba göstermeliyiz. Unutmayalım ki evlerimizde maya tutmamış bir İslam'ı sokaklarda, caddelerde asla göremeyiz. Hiçbir şey yapamıyor isek eğer, en azından bir Müslüman duruşu ve tavrı sergilememiz lazım. Zaten bir İslam birliği ve Müslüman duruşu olmadığından dolayı Batı bundan cesaret alarak günden güne Kur'an-ı Kerim'i yakma vakalarını arttırmaktadır. Ahirette Rabbimiz benim kitabım yakıldı, yerlere atıldı, tekmelendi, sen bir Müslüman olarak ne yaptın sorusuna muhatap olduğumuzda en azından verecek bir çift cevabımız olsun. Vesselam.